Fuat der ki, selamun aleyküm hocam, buluğ çağına gelmeden ölen çocukların durumlarını anlatır mısınız? Ellerinizden öperim hocam diyor. Evet. Bunu Fuat evladımıza şöyle söyleyelim. Ee, daha evvelki derslerde de anlattık. Daha evvelki derslerde anlattık ama şu anda da anlatalım. Buluğ çağına gelmeyen bir çocuğun ahirete intikal edişi, buluğ çağına gelene kadar sevap ve günahı olmadığına göre bunlar günahsızdır. Yani biz ona sebiler diyoruz ya, sebi hani günahsız. Bir de sebiler var, onlar, onlar hariç. Yani günahsız çocuklar. Kafirinki de öyle midir? O da öyledir. Kafirinki de öyledir. O her ne kadar orada gelip gidiyorsa da onlar günahsızdır. Çünkü dünyada günah işlemediği halde Allah-u Teala ona ne suç verecek ki, ne ceza verecek ki? Yani onun işletmiş olduğu suçu buluğ çağına ermeden vefat ettiyse. Bu durumda bunlar ahirete İslam fıtratı üzerine gittiklerinden hatta anne babalarına bile şefaatte bulunma durumları var. Firol, şey Fuat, durum böyle. Evet. Herhalde kısa yönden bu anlaşıldı.